Karı kışı bahaneden vefasız, çiğdem çiçek açtı hani neredesin? Koyunlar kuzladı, dağlar yeşerdi. Oy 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 oy. Ölümlerden döndüm soysuz, neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Ölümlerden döndüm soysuz, neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Bana ilaç ettin dağın karını, O da söndürmedi yürek narımı. Yedi yabancılar sordu halımı. Oy oy oy. İşte ben kocadım hani, neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Bu defa
Vay aleykümselam Serhat.
arasına giremeyeceğim.
Aleykümselam Latif abi. Nasılsın, iyi misin? Memocan hoş geldin Memocan.
Bugün huzur içinde avlanamayacağız.
Sizi tutukluyorum.
Hı? Ne, nasıl? E, avlandığımız için mi?
Biri kraliyet asasını alıp kaçtı.
Dertliyim diyerek feryat eyleme. Zaman gelip geçmeyince belli olmaz. Baykuşun misali kaldım yuvada. Zaman gelip geçmeyince belli olmaz ömrüm ömrüm. Belli olmaz dostum dostum, belli olmaz aman. Zaman gelip geçmeyince belli olmaz ömrüm ömrüm. Belli olmaz dostum dostum, belli olmaz aman. Gurbet türküsü söyle. Serhat Dumlupınar. Hay Christian Bruder. Alles gut. Gurbet bana köyüm sana, gurbet bana köyüm sana. Ara ki bulasın beni hayın hayın. Bensiz yaşa doya doya, ara ki bulasın beni. Beni beni zalim yar beni, haldan hala koydun beni. Beni beni zalim yar beni, ne hallara koydun beni.
Dumanlı dağlar aşarım, dumanlı dağlar aşarım. Ya ölürüm ya yaşarım, hain hain. Sanma bir daha dönerim, ara ki bulasın beni. Beni beni zalim yar seni, haldan hala koydun beni. Eyvallah Serhat'ım. Vay sağ olasın Mehmet'im benim. Aslan yeğenim. Ferdun abi hoş geldin. Gelin oldun kara belin eline, yedi bayram kına yakmam elime. Kurban olam senin gibi geline. Yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Kurban olam suna boylu geline. Yayladan gel kömür gözüm yayladan. Ne kadar methetsem o kadar güzel. Dokurur saçını gönlümü ezer. Muskalar yazdıram değmesin nazar. Yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Muskalar yazdıram değmesin nazar. Yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Senin baban karşı köyün hocası, hep peşine düştü genci kocası. Bana derler bir çirkinin kocası. Yayladan gel kömür gözlüm yayladan.
Vay aleykümselam komşu Kaya Yıldız. Nasılsın kardeş, iyi misin? Memo, Memo Çongar. Yeğenim nasılsın? Vasfı dayıma çok selamlar söyle.
Türbününü biraz ödünç alabilir miyim Go? Tabii. Anne, babama ve üzerine çıkacağım.
Oh aman aman. Çayın ortasında yılgın adası, aman aman, aman aman. Çayın ortasında yılgın adası, dağlar dayanmaz aman aman aman. Bana gelsin o güzelin belası, dağlar aman aman. Yandım aman aman.
Biraz yaklaşabilir miyim?
Selam söyle Bekir Aga'ya.
Asanda olan kişinin benim için bir çizebilir misiniz
Ahmet Ören hoş geldin kardeşim.
Kullanmak isterim.
Ah neyleyim gönül gönül senin elinde. Ah neyleyim gönül gönül senin elinde. Her zaman ağlarım gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettik sılayı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım köyün dilinden oy. Terk ettik sılayı, dönemem gayrı. Der Ferrahi yandım yandım yar ateşine. Der Ferrahi yandım yandım yar ateşine. Neler gelir gariplerin başına, oy, neler gelir gariplerin başına. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma, oy, uyanıp da sana gülemem gayrı. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma, oy, uyanıp da sana gülemem gayrı.